Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sağlıklı Yaşama ve Manevi Bakım programına hoş geldiniz. Bugünkü programımızda yine Kur'an eczanesinden insanlığa, hastalara, musibete uğrayanlara, manevi ve içtimai hastalığa giriftar olanlara bir tesellici olan Kur'an'ın bu asrın insanlarına taze bir tefsiri olan, o tefsirin bir parçası olan Hastalar Risalesinden on ikinci devayı okuyacağız inşallah. Bu on ikinci devaya geçmeden önce Hastalar Risalesi'nin psikiyatrik analizini yapan psikiyatri profesörü Nevzat Tarhan hocamızın bir tahlilinden bir parçayı okuyup ondan sonra inşallah on ikinci devaya geçeceğiz. Hem manevi hem maddi ticaret. Maddi ticarette indirim mevsimi vardır. Az bir fiyatla en kıymetli malı alabilirsin. İşte hastalık dönemleri için bu kural geçerlidir. Manidar bir misal değil mi? Maddi ticarette indirim mevsimi vardır. Az bir fiyatla en kıymetli malı alabilirsin. İşte hastalık dönemleri için bu kural geçerlidir. İki senelik hastalık zahmeti milyonlar sene hayat-ı ebediyenin saadetine mazhar olur. Bakışı ile kişi gelecekteki kesin mükafat için bugünün çilesine, çilesini sabır, şükür ve tebessümle hafiflettiği gibi bedeni acı çekerken gönlü gül gülistan olur. Hastalık Allah'ı unutmuş bir insana, dünya aşkına gönlünü bağlamış bir kişiye, ruhların yaratıldığında verdiği sözü hatırlatır. Gönlündeki dünya bağını çözer. Çünkü insan ruhlar aleminde ne demişti? Cenab-ı Hak, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Buyurmuştu. Ruhlar da ona galü bela. Sen bizim Rabbimizsin. Sen bizim terbiye eden, sen bizim yaratanımızsın, yaratıcımızsın demişlerdi. Demek ki hastalık o sözü insana hatırlatmaya vesile olursa ne güzel bir şey.
Hastalık Allah'ı unutmuş bir insana, dünya aşkını, aşkına gönlünü bağlamış kişiye ruhların yaratıldığında verdiği sözü hatırlatır. Gönlündeki dünya bağını çözer. Sonsuz hayatı düşünür. Kendisinin kişilik sınırlarının ortadan kalktığını hissederse yaratanla bütünleşir. Uzun vadeli ve en karlı yatırım, ebedi hayatı kazanmak için yapılan yatırımdır. Hastalık bunu yaptırabilir. Uzun vadeli ve en karlı yatırım, ebedi hayatı kazanmak için yapılan yatırımdır. Hastalık bunu yaptırabilir. Rabbine güvenle bağlanabilme ruh halini yakalayan kişi meditatif bir eylem içine girmiş gibidir. Beyinde alfa gibi ıstırahat dalgaları çoğalır. Kasları gevşer. Stresi azalır. Damar direnci düşer. Tansiyon iner. Vücut savunma tepkisinden vazgeçer. Kan yağları, kolesterol ve kan şekeri düşer. Yani sadece manevi kazanım değil, sağlık kazanımını da elde eder. Hakiki imanı elde eden insan neden hastalıktan korksun ki? Demek ki bu manada Hastalar Risalesini çok okumak lazım. Evet, şimdi on ikinci devayı okuyoruz inşallah. on ikinci deva, ey hastalık sebebiyle ibadet ve evradından mahrum kalan ve o mahrumiyetten teessüf eden hasta. Bakın bugün de birçok farzlarımızın cemaatle, camide e, kılınmasından mahrum oluyoruz. Cuma namazlarının kılınmasından mahrum oluyoruz. Tabi ister istemez e, insanları, bazı insanları, ona devamlı olan insanları bu üzüyor. Bakın. İşte bu devada, on ikinci devada demek ki bunun cevabı var. Bunun teselli edici bir hususiyeti bize anlatılıyor, ders veriliyor. Ey hastalık sebebiyle ibadet ve evradından mahrum kalan ve o mahrumiyetten teessüf eden hasta. Bil ki hadisçe sabittir ki müttaki bir mümin, takva sahibi bir mümin, Hastalık sebebiyle yapamadığı daimi virdinin sevabını hastalık zamanında yine kazanır. Farzı mümkün olduğu kadar yerine getiren bir hasta, sabır ve tevekkül ile ve farzlarını yerine getirmekle o ağır hastalık zamanında sair sünnetlerin yerini hem halis bir surette hastalık tutar.
Pardon geleceğim ben. Arkalarını ders.
Demek ki bu da çok önemli. Mümkün mertebe insan aklı başında olduğu müddetçe farzlarını yerine getirmeye çalışacak. Ama oturduğu yerden, ama yattığı yerden, ama göz kaş işaretiyle, ama ima ile nasıl olursa olsun aklı eriyorsa şayet farz kısmını yerine getirmeye çalışacak. Bunun üzerinde çok duruluyor. O zaman demek yapamadığı bütün nafile ibadetleri, bütün sünnetler artık aynen ona yapmış gibi sevapları veriliyor. Onun için bu sıhhatli olanlara da çok önemli bir ders. Eğer biz sıhhatli olduğumuz zaman, imkanımız olduğu zaman bu sünnetleri yerine getirirsek, ibadetlerimizi yerine getirirsek tam, o zaman yapamadığımız zaman, özürlü olduğumuz zaman, mesela şimdi sokağa çıkma yasağı var, camilere gitme engeli var. Dolayısıyla işte bunu yapamayan müminler eğer vakitleri müsait olduğu zamanlarda yapıyor idiyseler, şimdi bütün o cemaat sevaplarını onlar biiznillah alıyorlar. Onun için hiç düşünmeye lüzum yok. Zaten evlerimizde bir ibadethane. Hem hastalık insandaki aczini, zaafını ihsas eder. O aczin lisanıyla ve zaafın diliyle halen ve kalen bir dua ettirir. Cenab-ı Hak insana hadsiz bir acz ve nihayetsiz bir zaaf vermiş. Ta ki daimi bir surette dergâh-ı ilahiyeye iltica edip niyaz etsin, dua etsin. Demek ki yani Allah bize niçin acizlik vermiş? Niçin hadsiz ihtiyaçlarla bizi ihtiyaç sahibi etmiş? Demek kendisine yaklaştırmak için. Dua ile, iltica ile kendisinden yardım istemek için. Bu bizim için o zaman bir iltifattır. Kendisine muhatap almak için demek bunları yapmış.
Kul mâ ya'be'u biküm Rabbi levlâ du'âüküm. Yani eğer duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Ayetin sırrıyla insanın hikmeti hılkati, yani insanın yaratılış gayesi ve sebebi kıymeti olan, insanın kıymetine sebep olan samimi dua ve niyazın bir sebebi hastalık olduğundan, demek çok şeyler var duaya sebep olan. Rızık duayı gerektirir. Bütün farklı ihtiyaçlar, insanın gücü yetmediği her şey duayı gerektirir. Demek hastalık da bunlardan birisi. Demek ki yani insan niçin yaratılmış? Her zaman, her dakika Halık'ına, yaratanına iltica ve yalvarmak, hamd ve şükretmek için yaratılmış. Cenab-ı Hak hastalıkları verir, musibetleri verir. Yaratılış gayesi olan iltica ve yalvarmayı yaptırır. İnsana afiyet verir, sıhhat verir, lezzetler verir, nimetler verir. Hamd ve şükrettirmek için. Demek ki biz her halükarda yaratılış gayemizi yerine getirdiğimizi bilirsek, işte o zaman hastalık da bize o nispette hafifleşir ve maddi eleminin dışında hiçbir elemi kalmaz. Ruhta o manevi lezzetleri bize tattırır. Bir daha orayı okuyorum. Ayetin sırrıyla insanın hikmeti hılkati ve sebebi kıymeti olan samimi dua ve niyazın bir sebebi hastalık olduğundan bu noktayı nazardan şekva değil, yani hastalık için şikayet değil, Allah'a şükretmek ve hastalığın açtığı dua musluğunu, nasıl bir ifade bakın. Demek hastalık ne yapıyor? Bir dua musluğu açıyor bize. Hastalığın açtığı dua musluğunu afiyeti kesbetmekle kapamamak gerektir. Demek ki hastalığın bitse bu dua musluğu da ne olacak? Kesilecek. Allah Allah. Nasıl bir teselli kaynağı. Kur'an bize nasıl bu dersleri veriyor? Elhamdülillah. Allah yaratılış gayesini bilen ve onu yerine getiren, üzerine düşen o iltica ve yalvarmayı Rabbine karşı aczini fakrını tam bilen kullarından eylesin inşallah. Cenab-ı Hak hastalarımıza acil şifalar ihsan etsin. Hastalıklarımızı kefaret-i zünüp yapsın.
Günahlarımızın affına sebep etsin inşallah. Amin, amin, amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbıl kulub ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nurul absar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Amin. Gelecek sohbetimizde buluşmak üzere. Hoşça kalınız.